Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda gardırobumu düzenleyeceğim. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz Ocak ayında ilk düzenlememi yapmıştım. Marie Kondo'ya göre nasıl bir gardırop düzeni yapılabileceğini size anlatmıştım. Dolabımın içerisindeki her şey kategoriler halinde yerleşmiş durumdaydı. Olabildiğince bu kategorileri korumaya çalıştım ve aynı zamanda yine biliyorsunuz ki sadeleşmeyle ilgileniyorum. Bu yüzden satın almalarımı ciddi anlamda düşürdüm. Bir şey alırken birkaç kez daha düşündüğüm bir hale geldim. Gerçekten ihtiyacım olmayan şeyleri almak istemiyorum. Çünkü evimde olabildiğince az eşyaya gitmeye çalışırken gardırobumu doldurma fikri bana gerçekten büyük bir yük gibi geliyor. Şimdi aradan geçen aylar sonrasında dolabımın içerisi yine dağıldı. Aynı düzeni koruyamadım. Hatta raflardan bir tanesi kırıldı. O rafı olduğu gibi oradan çıkarttım ve orada bir boşluk oluştu. Oraya spor ekipmanlarımı yığdım. Şimdi dolabımı size açacağım, göstereceğim ve daha sonra elememi yine bir önceki gibi yapacağım. Neydi bu? Bütün kıyafetlerimi yatağımın üzerine çıkaracağım. Evin her yerinde bulunan kıyafetlerimden bahsediyorum. İçerideki askılarda, kirlidekilerin hepsini yıkadım. Şu an kurumadalar. Onları zaten giyindiğim için ve kullandığım için elemeyeceğimi biliyorum. Geri kalan dolabımda bulunan her şeyi şimdi yatağın üzerine çıkaracağım. Arkasından onları eleyeceğim. Bir kısmını yatağın üzerine koymuştum. Şu altta çantalarım var. Arada bir sokuşturduğum şeyler de var burada. Şimdi dolabımda benim çoğunlukla askı var. Bu iki sıra olduğu gibi askı. Buna hazır mısınız bilmiyorum. Bu dağınıklığa. Bu sırada askı. Buraya genelde nevresimleri koyuyorum ama burayı çok sağlam eleyeceğim. Ve burada da pantolonlarım, eşofmanlarım, eteklerim ve bluzlarım var aslında. Şu an üst üste olsalar da benim için aslında bu elemenin en önemli kısmı şu raflarda gerçekleşecek. Şimdi her şeyi daha önce kategorize ettiğim şekilde yatağa yerleştirip size nasıl kategorize ettiğimi yeniden anlatacağım. Arkasından neye göre elediğimle devam edeceğim. Şimdi önce bu taraftan başlamak istiyorum. Bu uzun işe. Bunlar benim eteklerimdi. Bunlar benim eteklerimdi. Şöyle koyuyorum etekleri. Şunlar benim tişörtlerim. Şunlar kazaklarım. Of, çıkarırken bile bir içim şey oldu. Bunlar da sporda giydiklerim. Biraz daha spor üstlerim. Bu üst askıyı boşalttığımda altta kalanlar şunlar oluyor. Burada böyle bir organizer'ım var. İçerisinde kemerler, işte eldivenler, bereler gibi şeyler var ya da çanta askıları. Bu burada. Buraya da diğer çantalarımı diziyorum. Alt kısmı şimdi boşaltacağım. Burası montlar.
Burası hırkalar ve ceketler. Şuraya kadar hırka, yelek, ceket. Burası da gömlekler. Şurada pijamalarım var. Bu tarafta dursun. Buradan da yine sırt çantalarım çıktı. Şimdi bir çöp poşeti getiriyorum. Şimdi bu askıdaki eşyalarımı yine askıya asacağım için aslında içlerinden hemen eleme yapıp onları yeniden yerleştirmeyi düşünüyorum. Öbür türlü konunun çok uzayacağına inanıyorum. Bunu da giyiyorum. Şunu hiç giymiyorum. Buna. Giymememin sebebi de bu en son üzerimdeyken büyük bir kavga yaşamıştım. O yüzden bir daha elim bu kıyafete gerçekten gitmedi. Buna teşekkür ediyorum. Giyiniyorum. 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 Bunu da, bunu da, bunu da. Evet. Bu da evet ama şunu artık istemiyorum. Bu tişörtüm beni hiç mutlu etmiyor artık. Çok giydim. Teşekkürler. Şimdi şunları bir asacağım. Renk sırasına göre asıyorum tabii ki yine. Şöyle bir koyular varmış arada. Bunlar yine beyazlar. Buradan devam edelim. Giyiniyorum, giyiniyorum. O kadar uzun zamandır giymedim ki bunu da, şunu da, şu iki tişört giyiyorum, giyiyorum, giyiyorum. Buna da teşekkürler. Buna da şimdi bu 4 tişörtüme de teşekkür edeceğim. Neden giymediğimi bilmediğim halde uzun süredir hiç elime atmadığım, aslında hiçbir sıkıntısı bulunmayan tişörtler. Tişörtlerimi bitirdim. Şimdi sıra geldi burada sporda giydiğim şeylere ve kazaklara. Bunu giyiyorum. Bu sporda giyiyorum. Yani bunu giydiğimde bunun bir de alt eşofmanı var. Bu ikisi beni nedense çok mutlu etmiyor ama mutsuz da etmiyor. Bu şimdilik dursun ama eşofmanını büyük ihtimalle göndereceğim. Bunu da çok yeni giyindim ama inanılmaz bir keyif vermedi bana. Sanırım kolları yarasa olduğu için kolları beni rahatsız ediyor. Bunu çok uzun zamandır giymedim ve aşırı topak topak olduğu için bununla da vedalaşıyoruz. Bu arada bunları bu hafta sonu ihtiyacı olan birine götüreceğim. O yüzden içim çok rahat bir şekilde eliyorum. Yani bunların herhangi bir şekilde çöpe vesaire gitmeyeceğini kesinlikle söylemek istiyorum. Bu da çok topak topak olduğu için üstüme giydiğim anda çıkardım geçen hafta. Ah, bu benim içimi acıtıyor. Yeni almıştım bunu Polo Garaj'dan. Ya kumaşı inanılmaz güzel. Ama ilk giydiğimde önümü akrilik boya yaptım. Ne yazık ki. Yani ben yapmıyordum boya. Başkasındaki boya bana bulaştı.
O yüzden kuru temizlemeye vermeden önce de Rossmann'ın akrilik boya çıkarıcıları var. Onlardan döktüm üstüne. Lekeyi iyice yaydı. Sonra kuru temizleme lekeyi çıkarmayı başardı. Ama burada böyle garip bir yuvarlak kaldı. Şurada görürsünüz. Ve ne yazık ki bunu artık giyemiyorum. Evet, kazakları bitirdim. Asıyorum. Buradaki çantayı da bir çıkarayım buradan. Şunu da alacağım. Şimdi elediklerimi yerleştirirken renk sırasına göre yerleştirmeye özellikle dikkat ediyorum. Ben eskiden çok fazla siyah giyerdim. Ama daha sonra siyahtan uzaklaştım. Dolabıma daha fazla renkler geldi. Ama böyle baktığımda görüyorum ki gerçekten hala bir siyah mevcudiyeti burada var. Evet. Burası sweatshirtler, burada kazaklar ve burada tişörtler. Şu an 3'e ayırdım ve gayet de azlar bence şu an. İyiler yani. Gözümde büyüttüğüm kadar yoklar. Şimdi hırkalar burada. Bunu yıllardır giyeceğim giyeceğim giymiyorum. Gerçekten. Buna teşekkürler. Bu hırkayı <laughs> garip bir şekilde her yılbaşı aynı hırkayı giyiyorum. Bir totem gibi bir şey yaptım galiba, bilmiyorum. Bu da ceket. Şimdi hırkalar da bitti. Bu ceket yes. Bu da evet. Bu da çok yazlık. Sanırım yazlıkları şu an ayıracağım. Burada daha fazla durmasınlar. Bu giydiğim bir yazlık. Bu da giydiğim bir yine yazlık ceket. Bu gömlek bana çok salaş geliyor. Güzel de bir gömlek aslında ama bayağı salaş. Teşekkürler. Bu gömleği artık giymek istemiyorum. Çok yıllar oldu. Ve beni iyi hissettirmiyor artık. Çok giydim. Gömleklerimi de alıyorum şimdi. Kendi kendime konuşarak elemeye devam edeceğim. Bunlar elediklerimin askıları. Şimdiden bayağı bir şey gitti. Buradan görebilirsiniz. Şimdi sıra geldi buraya. Burada benim kalın gömleklerim ve yine ceketlerim var. Şimdi bu iki ceket bir kere kesin kalıyor. Altta da montlarım var. Bu da evet. Ama bu değil. Şimdi içeride asılı olan montlarımı da buraya getireceğim. Bunlar içeride askıdaki montlarım. Sürekli aynı montları giydiğim için bunları döndürüp duruyorum ve buradaki montlarımı unutuyorum. O yüzden şimdi her şeyi buraya asacağım. Hatta eve geldiğimde de artık montumu dolaba asacağım ki ertesi gün başka bir mont giymek isteyebileceğim aklıma gelsin. Çünkü hepsini seviyorum. Sadece neden giymedim dediğim montlar var. Şimdi buradaki askı kısmını tamamladım. Şöyle göstereyim. Eledikten sonra şu kısım gömlekler, buraya kadar ceketler ve buradan sonra da montlarım var. Şimdi bu askıyı tamamlamak aslında sadece %50. Şu en başa eteklerimi asıyordum ama ondan sanırım vazgeçeceğim. Etekleri belki Şu en sona da alabilirim. Çünkü şimdi bayağı bir yer var şu an burada. Elemeden sonra alt taraf sıkıştı montlar sebebiyle. O yüzden şu yukarıya ne geleceğini şimdi düşüneceğim. Şimdi dolapla ilgili beni rahatsız eden bir konu var. O da eskiden bu dolabım gözüme çok beyaz görünüyordu ve üstüne böyle stickerlar yapıştırmıştım. Ama bu stickerlar beni şu an çok rahatsız ediyor. Bunları çıkarmak istiyorum. Bayağı da kolay çıktı. Şöyle bir boşluk hissini yeniden istiyorum şu an. O yüzden iyi ki geri dönüşü olan bir şey yapmışım buraya. Şu an hoşuma gitti. Dolabım eski ferahlığına kavuştu. Bence şu an iyi görünüyor. Asıl rahatsız eden kısma gelirsek. Şunlar elediklerim. Şimdi buraya elbiselerimi alacağım. Yatağın altında da mezuniyet elbiselerim var eski. Ve bazı arkadaşlarımın düğünlerinde aldığım elbiseler. Çoğuna şu an giremediğimi fark ettim. O yüzden o elbiseleri dolap hesabına koymayı düşünüyorum. Ama onlar için ayrı bir video çekeceğim. Şimdi buradakilerle devam edelim. Yine bir yazlık kışlık ayıklaması yapacağım sanırım. Çünkü elbiseler çok fazla sıkışıyor öbür türlü. Sonsuz elbise. Şimdi burada da benim çantaları astığım bir şöyle bir şey var. Yani pratikliğinden emin değilim. Bunu şimdi çıkarıyorum. Bu biraz daha artık yazlık kaldı. Bunu bir yazlıkların tarafına doğru tutuyorum. Bu abiye bir elbise. Şimdilik abiyeler şurada dursun. Buna teşekkür ediyorum. Nedense keyifli anılarım yok. Yani bu elbise giydiğimde geçirdiğim kötü bir anı hiçbir zaman olmadı. Her zaman bana aşırı mutluluk veren bir elbise. Yıllar geçmiş olmasına rağmen asla aklımdan <laughs> elden çıkarmaya geçiremiyorum. Kışın kilotlu çoraplı çizmeyle de çok güzel olan bir elbise. O yüzden bunu tutuyorum. Bu da yine yazlık. Sıkış tepiş olan yer şu an neredeyse yarısı boş. Ama bunları böyle yaymak istiyorum ben. Yine renge göre dizdim elbiselerimi. Az önce bu elbiselerin altında eteklerim vardı. Bu eteklerimi elbiselerden boşluk kalan kısma asmayı düşünüyorum. Tabii ki eleyeceklerim var. Mesela şu eteği hiç giymiyorum. Kışlık eteklerimi de böyle elbiselerin yanına astım. Şimdi yazlık elbiseleri askılarından çıkaracağım. Yazlıkları hurca koyacağım. Şimdi yatağın üstündeki askıları topluyorum. Boş askıları da astım. Birazdan düzenlerken devam edeceğim bunlarla. Ben dolabımı düzenlerken özellikle bütün askıların aynı olmasına dikkat etmiştim. Hepsini siyah almıştım o yüzden. Sadece elbiselerimin bulunduğu askılar şöyle ahşap askılardı. Şu an onlar da siyahlar.
Çok kısa yatağımın altındaki hurçlara bakmak istiyorum. Şimdi şöyle yatağımın altından çıkan hurçlardan bir tanesinde tek başına büyük bir montum var. Bunu içerideki askıya asıyorum. İçinden mont çıkardığım hurcun içine buraya ayırdığım yazlıkları yerleştireceğim. Bu seferki düzenleme videomu daha az dağınık olması açısından parça parça yaptım. Normalde biliyorsunuz ki her şeyi yatağın üzerine atıyordum ama o zaman birazcık benim için vakit kaybı oluyordu. O zaman dolabımdaki herhangi bir kıyafet gerçekten kategorize bir halde değildi. Şu an hepsi belli kategorilerde olduğu için çok daha kolay bir eleme yapabiliyorum. Bu yüzden eğer sizin de kıyafetleriniz henüz belli kategorilerde değilse bütün kıyafetlerinizi benim bir önceki videomda yaptığım gibi önce yatağın üzerine atıyorsunuz. Daha sonra yatağın üzerine attığınız kıyafetleri kategorize ediyorsunuz. Yani ben aslında askılarla koyduğum kategorize edilmiş kıyafetleri bir adım ileriden başlatmış oldum bu videoda. Bu arada bu vakumlu hurçları ben Migros'tan almıştım. İnanılmaz pratikler. Farklı boyutları var. O yüzden dolabınıza göre ya da daha büyük istiyorsanız yatağınızın altına göre olan boyları da var. Şimdi şuradaki deriye makineye dayayarak bunu vakumlayacağım. Evet, taş gibi oldu. Ay ne kadar renkli. Şimdi en dramatik kısma geçeceğiz. Pantolonlar, taytlar, bluzlar. O iki dağınık rafı yatağın üzerine alacağım şimdi. Bunu hemen yatağın altına alıyorum. Bu arada bu abiye elbiseleri de yatağın altına alacağım. Şimdi yatağımın altında halihazırda burada abiye elbiselerim var. Bunları da bunun üzerine yatıracağım. Şöyle. Yazlıkları da buraya koyuyorum. Şimdi bu kısımdaki her şeyi alıyorum. Aslında herkesin başlaması gereken kısım bu. Her şeyi yatağına atıp ben askıdakileri atmamayı tercih etmiştim. Şimdi bunları kategorilerine göre ayırdıktan sonra elemeyi gerçekleştireceğim. Bu bir bluz. Bir bluz daha. Yazlık. Şu tight. Bu da yazlık. Şort. Bu şortları sporda giydiğim için yazlık kışlık diye ayırmıyorum. Etek. Bu eşofmanı artık istemiyorum. Buna teşekkürler. Evet, şu an ayırdım. Şortlar, taytlar, etekler, eşofmanlar, bluzlar ve pantolonlar olmak üzere. Yazlıklarımı da oraya ayırdım.
Şurada biraz yer var. Ama burayı çok sıkıştırmak istemiyorum. Üstte bayağı boş bir yer var. Bunu böyle çektiğimde bayağı bir boşluk kalıyor. Bluzlarımı tek tek geçireceğim. Bu bluzları Marie Kondo'ya göre katladığımda ütülerinin aslında bozulduğunu fark ettim. Evet, yer olarak çok güzel yerleşiyorlar ama ütüleri mahvoluyor. Daha iyi görebilmek açısından ve ütü açısından asmanın daha iyi olduğunu düşünüyorum. Gerçekten birebir geldi askı sayısı. Buradan başlıyorum. Renklerine göre bunları alıp oraya asacağım. Şimdi bunların bir Marie Kondo'ya göre katlama yöntemi vardı. Önce ikiye katlıyoruz, sonra da 3 parçaya katladığımızda bunlar dik duruyorlar. Devrilmemeleri için şu şekilde kitap ayraçları kullanıyorum demiştim önceki videomda da. Şu şekilde bunları sıkıştıracağım şimdi. Öncelikle katlamalarını beraber yapalım. Önce eteği ikiye katlıyorum. Sonra üçe bölüp 1 ve 2 yapıyorum. Yine bu eteği ikiye katladım. Sonra 3'e böldüğümü düşünüp şu şekilde, bunu da aynı şekilde şöyle düşünerek. Şimdi eşofmanlar yine aynı şekilde ikiye katlıyoruz. Sonra 3'e böldüğümüzü düşünerek yine bunu böyle katlayıp dik bir şekilde dolaba koyabiliyoruz. Şortlar için de aynısı geçerli. Şimdi bakınca şurada şortlarım var. Burada eşofmanlarım. Şu kısma kısa eteklerimi koydum ve bu kısımda da taytlarım var. Ama geriye çok büyük bir bölüm kaldı ki pantolonlarım, yani kotlarım ve kumaş pantolonlarım. Bunları sanırım çift sıra yapmak durumundayım şu an. Alttakileri üste alacağım ki pantolonlarımın hepsi bu rafa sığabilsin. Evet, bu şekilde. Buraya geri kalan pantolonlarımı şimdi katlayıp koyacağım. Bana çekmece içi düzeni soranlarınız olmuş. Yine bu katlama sistemiyle çekmecenize dik bir şekilde pantolon, bluz, tişört, kıyafetlerinizin hepsini koyabilirsiniz. Bir önceki videomda tek tek her bir kıyafeti nasıl katlayabileceğinizi anlattım. Bunları da sanırım şöyle şu araya koyacağım. Aynen bu şekilde oldu. Şimdi gelelim buradaki nevresimler kısmına. Geçen iki misafirim vardı. O yüzden burası bayağı dağıldı. Çünkü bir çarşaf bulamadım. Şurada da şallarım var. Bunları da bir aşağıya alacağım. Bir kısmını nevresim ve bir kısmını çanta yapabilir miyim diye düşüncelerim var. Şimdi dolabın üstünde bir tane kabin boy, küçük pembe bir bavulum var. Onu şuraya koyabilirim diye düşünüyorum. Çünkü dolabın üstünde bir şey görmek istemiyorum. Burada benim spor ekipmanlarım var. Çok dağınıklar. Bunları şimdi buradan toparlayacağım.
Arkasından buranın bir kısmını nevresim, bir kısmını çanta yapmayı düşünüyorum. Şallarımı da bu kutuyla beraber bavulun yanına aşağıya koyabileceğimi düşünüyorum. Bütün bu düzen içerisinde olayı sadece bozan şey şuradaki spor ekipmanlarım. Bu görüntüden gerçekten şu an utanıyorum. Bunların hepsi bir sepet içerisindeydi ama sepeti başka bir yerde kullandığım için bunlar böyle kaldı burada. Şimdi bunlara bir çözüm bulmaya çalışacağım. Şu an bir tane yıkanan nevresimim var, bir tane de yatağımda. Bunun haricinde burada 3 tane daha nevresim var. Gerçekten gerek olmadığını düşünüyorum. İçlerinden bir tanesinden hoşlanmıyorum ve onu şu an eleyeceğim. Tamam, nevresimlerimi yerleştirdim. Şimdi ağırlıklarımın zaten böyle bir çantası vardı. Onları bunun içine geri dizeceğim. Geri kalan ekipmanları da buna yerleştirmeye çalışacağım. Bu olmazsa olmaz. Bavulumun yanına şallarımı koyacağım. Üstüne bu sporla ilgili araç gerecimi koydum. Ah. Ay. Yoruldum. Şimdi şu yukarıya çantalarımı dizmeyi düşünüyorum. Çantalarımı boşalttım da içlerinden çıkanları şimdi yok ediyorum. Çöp. Nevresimlerimi de buraya koydum. Çantalarımı buraya dizdim. Burada taytlarım, eşofmanlarım, kısa taytlarım, eteklerim var. Burada da kumaş pantolonlarım var. Bu kısımda elbiselerim var. Şu askılar fazla. Şimdilik bu askıları buradan aldım. Şöyle elbiselerimi yayabilirim. Burada elbiseler ve eteklerim bu şekilde burada duruyor. Alt kısımda şurada sırt çantalarım var. Yukarıda pek hoş görünmediler. Burada şallarım, seyahat edersem valizim ve spor ekipmanlarım da buradaki kutunun içerisinde. Şimdi geriye ne kaldı diye bakınca şu eldivenlerimin ve kemerlerimin olduğu ve çanta askılarımın bulunduğu bu kutu var. Şimdi yatağımın üzerinde kullanmadığım askılar ve yazlıklarım kaldı. Onları ayrı bir hurçla yatağın altına koyacağım. Pijamalarım kalmıştı. Pijamalarımı da başucumdaki çekmeceye dizdim zaten. 4 çift kadarlar. Son olarak gösterebileceğim şey bugün elediklerim. Şöyle bir poşet kıyafet elemiş bulunuyorum. Şöyle yırtılmaması için şunu net bir sabitleyeyim. Bayağı bir şey çıktı. Böylelikle bir sadeleşme videosunun daha sonuna geldik. Ben yine bir büyük poşet kıyafet ayıkladığım için kendimi çok mutlu hissediyorum. Ayrıca kesinlikle söylemek isterim ki alışveriş alışkanlıklarımda ciddi bir değişiklik oldu. Bu sadeleşme yolculuğuna başladığımdan beri eskiden oldukça savruk olan ve çok da düşünmeden yaptığım alışverişleri şu an çok daha sakin ve sadece ihtiyaç bazlı yaptığımı fark ediyorum. Siz de görüyorsunuzdur ki çokça eşyadan vazgeçmeye başladım ama hala bence çok fazla eşyam var.
Bir minimalistim diyebilecek noktada henüz olduğumu düşünmüyorum ama bu bir sadeleşme yolu diye bakıyorum buna. Her zaman daha fazlası çıkmaz artık diyorum ve daha da fazlası çıkıyor. İnanıyorum ki zamanla biraz daha eşyadan kurtulmaya devam edeceğim ve bu yolda benimle birlikte olduğunuz, destekleriniz ve yorumlarınız için hepinize yeniden çok teşekkür ederim. Her çarşamba ve cuma sabahları saat 10'da yeni videolar paylaşıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.